Binaların iç ve dış dekorlarında kullanılan ve son yıllarda oldukça fazla tercih edilen dekoratif duvar panelleri üretiminde öncü bir firmayı ziyaret ediyor ve idari yönetici Adem Kumlu'yu dinliyoruz.
Değerli izleyenlerimiz, bugün de programımıza hoş geldiniz. Öncelikle diyorum ki hanımlar mutlaka ekran başına, çünkü sizin hem içinizi ısıtacak hem dekor alanında tabii ki de bizlerin göz bebekleri olan alanlardan bir tanesinden sesleniyorum sizlere. İşletmemizin idari yöneticisi Adem Kumlu Beyefendi ile beraberiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Sektörde beş yıl, ortalama beş yıldır sektördeyim. Ee, aslında bizim e, işletmemiz iki bin on ikiden beri mevcut olan bir yapıya sahip. Ama iki bin on iki senesinden bu zamana kadar e, belirli bir zamanlar Ar Ge'ler, üretim tesisidir, işte daha iyisi nasıl olabilir, daha iyi yerlere nasıl gelebilir? Bunların hepsinin bir çalışması yapıldı. Ama bu yapılan çalışmalar sonucunda nerelere vardık derseniz iki bin on dört senesine kadar sadece Ar Ge üzerine, geliştirme üzerine projelerdir, üretimdir, ürünün kalitesidir, daha iyi nasıl yapılması gerekiyorsa onlarla ilgili bir çalışma yapıldı.
Sektördeki pazarda yerini alan firmanın idari yöneticisi Adem Kumlu, duvar panellerinin kullanım alanları hakkında bilgiler veriyor bizlere.
iki bin on dört senesinden sonra e, pazara ciddi bir açılımla başladık. E, bu açılımdan sonra ürünün nerelerde kullanılabileceğini tespit etmeye başladık. Bu tespitimizde de şuydu. İlk başta binaların dış cephesiyle başladık. Dış cephelerinde bu ürünleri üretmeye başladık. Dış cepheleri için daha iyi nasıl olabilir? Yalıtım görevini nasıl sağlayabiliriz?
İşletmemizde neler yapıyoruz, nerelere hizmet veriyoruz? Ürünlerimizden biraz bahsedelim, ondan sonra da içeriklerine girelim.
Tamam. Ürünlerimiz binaların dış cephesi. Dış cephesinde kullanıyoruz. Ürünlerimizi binaların dış cephesinde iki tane görevimiz var. Bir yalıtım görevi sağlıyoruz. İkincisi de dekor sağlıyoruz. Hem yalıtım hem dekoru ikisini bir anda verdiğimiz bir ürün üretiyoruz. Yani Türkiye pazarında insanların binaların dış cephelerini kaplarken hem dış cephesinde hem de dekor vasıtasıyla ve yalıtım görevini sağlayan bir ürün ortaya, ortada. Yaptığımız iş bu. İkincisi ise insanların evlerinin iç dekorasyonlarında kullanılıyor. Yani geçmişten gelen bir duvar kağıdı vardır. Duvar kağıdı kullanımımız vardır. Bu duvar kağıdımızı artık kullanmıyoruz. Biz binaların dış cephelerinde bu ürünü, dış cephesi için bu ürünü üretiyoruz. Üretmiş olduğumuz ürün dış cephede hem yalıtım sağlıyor, onunla birlikte dekorasyon sağlıyor. Bu ikisini bir arada almak için yeni yapılan bütün inşaatlarda, bütün işte binalarda hem yalıtım görevini sağlayıp hem de dekor alması için bizi tercih ediyorlar. Bizi tercih etmelerinin sebebi ise ürün gamının çok fazla bir geniş olması. Ürün gamında insanlar bizden ne isterlerse görsel olarak istedikleri görseli biz yapabiliyoruz.
Yani renkte de, dokuda da ve yalıtımda da. Siz dış cephenize bu ürünü yapmak isterseniz biz dış cephenize istediğiniz dekoru verdikten sonra zaten hem yalıtımı sağlamış olacağız size. Bununla birlikte de istediğiniz dekoru sunmuş olacağız. Yani binanın sadece iç için değil, dışında da biz size dekor veriyoruz. Yani bu neyi katıyor? Binaların daha değerli, daha kıymetli ve göz yormadan daha albenili oluyor. Bu da ne yapıyor? İnsanların arayışlarını azaltmış oluyor. Yani e, beklentilerini biz karşılamaya çalışıyoruz. Asıl işimiz beklenti karşılamak. Herkesin bir beklentisi var bu hayatta. İnsan evinin karşısına geçtiği zaman bu benim binam demeli, bu benim evim demeli veya orada seçim hakkını artık e, birebir tüketiciye bırakabiliyoruz. Yani villalardır, işte büyük binalardır, işte küçük evlerdir, e, bağ evleridir, hobi evleridir. Bunların hepsinde bunu ben yaptım, ben seçtim, benim deme hissini insanlara vurgulayabiliyoruz.
Isı yalıtımının yanı sıra ses yalıtımı konusunda da tercihlerin başında yer alan duvar panellerinin kullanıcılara rahatlık ve konfor sağladığını dile getiriyor Adem Kumlu.
Bizim ürünlerimizin görmüş olduğunuz ürün gamlarında bu ürünleri hem yalıtımda da kullanabiliyorsunuz. Yani yeni yapılan binaların hepsinde yatak odaları, özellikle yatak odalarının bu tarafında ve bu tarafında bir ses meydana geliyor. İnsanlar ister istemez bunun için ciddi külfetler, ciddi paralar ödemek zorunda kalıyor. Ama bunu pratik yönden kendileri çözebilecekleri bir ürün var. Bu ses yalıtımını bu ürünlerle sağlayabiliyorlar. yüzde on beş, yüzde yirmi beş bandında ses kesme olasılığı var. Yani özelliği var. Bu ürünümüzün özelliği o. Ama aynı şekilde arka taraftaki duvar da onu yaparsa bu oran yüzde kırk, yüzde otuz bandında oluyor. Bu da sesi kesmiş oluyor. Aslında insanlara rahatsız olacağı bir ses kalmıyor. Birincisi o. İkincisi ise yaşadığımız en büyük sıkıntı mevcuttaki binalar dediniz. Mevcuttaki binalarda rutubet, nem, bu tür e, sorunlarla karşı karşıya, e, tabii, tabii karşı karşıya kalıyor insanlar.
Isı kaybı da çok fazla oluyor.
Bu tür sorunlarla karşı karşıya kalınca işte cephe o içerideki yeri temizlemek, tekrar küflenmesi, tekrar pislenmesi, altına dediğimiz bizim yapıştırıcıları kullanıp bu ürünü yapıştırdıklarında nem, rutubet, küflenme, yani orayla ilgili artık kafalarında bir soru işareti kalmıyor.